Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert Duymuş. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber biliyorsunuz ki hep Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Bu sefer de Clash of Clans çekmeye karar verdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Okçu Kraliçem 5 seviye. Barbar Kralım 10 seviye. Arkadaşlar benim destem var. Hemen güzel bir köy bulup hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Güzel köy pek bulamadım arkadaşlar. Ben de buna saldırmaya karar verdim. O zaman ilk sayıları burada patlatıcı orada. Şöyle yavaş savunmalar oradan yavaş ejderlerim. Arkadaşlar ben sağ taraftan saldıracağım. Yok hatta üst taraftan saldırayım. Neden? Çünkü hava patlatıcılar oraya bakıyor arkadaşlar. Ben buradan başlayayım arkadaşlar. Evet. Daha şuraya bir ejder, şuraya bir ejder. Oradan top. Buradan hepsini salıyorum artık. Beyaz şuraya. Şuraya balonlarımı da atıyorum. Balonu şuraya hepsini atıyorum. Şu yıldırımı sabitsin. Sonra şunu bir öfke buraya, bir öfke buraya atıyorum arkadaşlar. Şu atıyorum arkadaşlar. Bu arada sesim geliyor mu? Yazın arkadaşlar. Şu dondurmayı nereye atsam, nereye atsam. Şu öfkeyi bir şuraya atıyorum arkadaşlar. Barbar kralına bastım. Güzel. Evet. Muhteşem arkadaşlar ya. Şu hava savunmasına giderse var ya biz rahatız. Gerçek diyorum bakın. Biz rahatız. Mınlık mınlık mınlık. Hepsi gittiğine göre biz bir şuraya öfkemizi atalım. Sallıyorum oğlum. Şu gizli testleri de bunu atayım. Dondurmayı da. Arkadaşlar köyümüzü üçledik. Daha köşelerde inşaatçı kulübeleri var. Onlar yıkılmak üzereyken ben geliyorum arkadaşlar. Siz pek izlemeyin oraları. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi savaşımız bitti arkadaşlar. Eve dön diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım zaten. Ben bu ödülümü almışım. Buradan şu inşaatçı altını almak istiyorum. Şu görevi bitireyim. Bu arada ben ligdeydim zaten. Lig düşmüşüm. Sezon bitti ya arkadaşlar galiba ondan. Ben bir yan köyümü de göstereyim arkadaşlar size. Yan köyüm nasıl? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin yorumlarınızda ben iyi olurum yani. Bu arada bitti. Tek duvarlar kaldı. Onu da basmama gerek yok galiba. Tek şu ikisi kaldı arkadaşlar. Hadi burada da bir savaş atalım. Gelin arkadaşlarım. Bu arada şarjım 70. Bu köye nasıl saldırsak? Hepsini mi daha bıraksam? Bir Alayım. Hatta ejder alayım ya. Aynen ejderha alayım. Şimdi nereden saldırsak arkadaşlar? Yani burada fırın var. Burada çoklu alan var. Fırın tarafından tabii ki de saldırmayacağım. Eziciler var orada. Ben sol üst taraftan saldırmak istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ben üst taraftan saldırmayı düşündüm arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şu ejderimizi atalım. Şuradan barbarlarımızı şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 attım. Evet. Şimdi dal kavuklar, hava bombaları nerede? Oğlum hava bombaları oradaymış. Şöyle şöyle atalım. Şöyle şöyle şöyle. Sonra savaş makinemizi de atalım. Özelliğinde bastım da nasıl bastım? <laughs> Uzağa atmışım. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Hadi vurun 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 vurun. Helal olsun. 3 değil miyiz ama bir yıldız alırız en azından. Be. Değil mi arkadaşlar? O gizli ses sayının. Helal olsun. Bir yıldızımızı aldık. Bebek ejderlerle savaş makinesi güzel bir ikili olduğunu düşünüyorum. Hatta dağ kavuk da varmış ya. Minyon mudur dağ kavuk mudur nedir, şunu özelliğini basayım. Tek atalım. Adam. Tek attı lan arkadaşlar. Savaş makinesi 5 max yani. 5. inşaatçı binasına göre. Bir daha basabilirsem bir daha basacağım. Dedim işte bu. Tek atalım. Helal olsun. Bu masa vurar. Helal be. Arkadaşlar çok seviyorum ben bu inşaat makine miydi neydi ya, öyle bir şeydi. Çok iyi vuruyor ya bir de özelliğini kullanınca. Tek atar mesela şunu. Tek atalım. Onu da alsın, güzel olacak arkadaşlar. Duvara doğru gidecek, alamaz. %80 arkadaşlar, inşallah yenebilmişizdir. Helal olsun bize be. Adam %62 ile bir yıldız, biz %80'le bir yıldız almışız, biz yendik yani. Ödülümü almama kaç kaldı, bayağı az kalmış. Oo, bu arada sezon bitince 5 milyon altın, 5 milyon tip, 50 bin karakter. Arkadaşlar altın bileti alsam şuradan görürsünüz değil mi? Bayağı bir alıyorum yani. Bundan keşke 1280 alsaymış. Neyse sağlık olsun. Yan köye gidelim. Ana biz niye hızlı eğitime basmadık arkadaşlar ya. Sağlık olsun. Arkadaşlar Klan Kale maske alıp okçu ve barbar bitsin süreleri hemen geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar geldim. Klan Kale maske aldım. Barbar kralını, okçu kraliçemi de yeniden diye bir savaş hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle bu köye saldırsak mı? Yok ya, saldırmayalım. Bize 500 bin 600 bin lazım arkadaşlar. Aslında bu köye saldırabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Patlatıcı oraya bakıyor. Diğer araba patlatıcıysa Arkadaşlar üst tarafta saldırayım. Köşelerde bir şey var mı bakıyorum. Köşelerde bir şey yok. Güzel arkadaşlar. Üst taraftan o zaman saldırmaya başlayalım. Şuradan bir buraya bir buraya. Balonlarımı da şuraya atıyorum. 6 tane ejderimi de atıyorum. Pekka. Şunları atıyorum. Okçu kraliçemi buraya, barbar kralımı buraya atıyorum arkadaşlar. Öfkemi şuraya atıyorum. Şunu kafadan salla, bunları neden bir tane yaptıysam artık. Üşenmişim. Acele büyüsünü şuraya atayım. Ejderlerim hızlansın. Şuraya ya da iskelet büyüsünü bırakayım. Kara iksiri alsınlar arkadaşlar. Barbar kralım canı bitiyormuş, hemen bastım. Şu içeriye doğru da ejderler girerken oraya doğru bastım. Okçu kraliçemi zıplatayım lütfen, zıpla. Adamsın. Barbar kralım ölüyor. Keşke şifacı bassaydım arkadaşlar. Yarıdan çoğunu aldık galiba, aynen arkadaşlar. Kötü saldırdım, ben de biliyorum neden böyle saldırdım. Şu belediye binasını alırsanız helal olsun diyeceğim de alamazsınız yani. Öfkemi saklıyorum. Okçu kraliçeyi saklıyorum. Keşke atlama büyüsümü kullanmasaydım arkadaşlar. Çünkü şu an kraliçe belediye binasını bile bitirmişti belki de. Bilmiyorum yani. Bu arada bebek ejder fena vuruyor ha arkadaşlar. Biliyorsunuz fena bir asker. Öfkemi de nereye atayım? Ne bileyim ben. İşte şuraya atayım gitsin. Okçu kraliçemin de özelliğini bastım arkadaşlar. Ve köyümüzü 3 L dik arkadaşlar. Güzel. Güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Evet, 260 bin altın, 260 bin iksir, 200 de kara iksir aldım. Şuradan da gelen kutusuna bakayım. Yok ya, ben istemiyorum. Klan kalemizdeki altın iksir, kara iksir alalım. Şuradan bir orada eğitimimizi yapalım. Sizin için arkadaşlar bir eğitim iksiri kullanacağım. Zaten bayağı bir var. Evet, 28 dakikaydı. 7 dakikaya düştü. Kahramanlarımızda Okçu kraliçe çıktı. Diğerleri daha var. Ne yapsak? Ne yapsak? Bir şey basalım. Şuradan karakter sandasına basalım. Altına da ne bassak ne bassak diye düşündüm. Hava savunmasının bir tanesini bastım. Daha iki inşaatçımız var. İki inşaatçımızı da neyi bassak? Duvar olmaz oğlum. Duvar olmaz. İksir ile ilgili hiçbir şey yok mu? Altınla ilgili şeylere bakın. İksirle bakın.
Yani ne diyorsun ya? Şu altın madenlerini bassam aynen onlar da ben zaten 10 dakika 11 dakika olur belki, bilmiyorum, daha 15-20 dakika olabilir. Bir inşaatçımız da arkadaşlar, ya da video bitirsem mi? Hani bak bunu da bitirdim. Arkadaşlar bu videom bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı. Bay bay.